Parshva Konasana yan açı duruşu için matlarımızın önündeyiz. Hizalanmamız Savaşçı 2'deki gibi olacak. Sol ayağımızı geriye doğru attık yeniden ve Savaşçı 2 duruşuna geçiyoruz. Savaşçı 2 duruşundan Parshva Konasana yan açı duruşuna geçmek için sağ elimizi sağ ayağımızın dışına yerleştirdik. Sol elimiz tavanı gösteriyor. Bakışlarımız da el parmaklarımızdan yukarıda. Burada bakışınız eğer boynunuzda herhangi bir rahatsızlık varsa karşıda da olabilir. Eğer rahat hissediyorsanız yukarı bakmaya devam edebilirsiniz. Yukarıdaki kolunuzu biraz daha duruşu derinleştirmek için kulağınızın yanına doğru aldınız. Başınız sağ omzunuza düşmüyor. Sol kolunuza yakın olsun. Eğer sağ elinizi sağ ayağınızın dışında tutmak sizin için çok rahat değilse sağ elinizi sağ ayak bileğinize yerleştirebilirsiniz. Ve belki birazcık daha derinleşerek göğüs kafesinizi yana doğru açıp burada 4-5 nefes bekleyebilirsiniz. Duruştan çıkarken kontrollü olmaya özen gösteriyoruz. Kollarımızı uzattık, gövdemiz dik bir şekilde kalktık. Savaşçı 2 ve arkadaki ayağımızı yeniden öndeki ayağımızın yanına alıyoruz. Parshva Konasana yan açı duruşu diğer ayağımızda da deneyimlemeyi unutmayın.